Merhaba arkadaşlar, E M N Gamer'a hoş geldiniz. Ben Erman, bugün sizlere Minecraft Survival Games oynuyoruz. Turbulence adlı webdeyiz ve bugün yanımda Utku var.
Merhaba arkadaşlar. Er, kanka bak şu an hemen buraya gideceğiz, tamam mı? Senin solundayım, hemen arkana yani.
Ha, tamam, benim arkama ben kaptırıyorum o zaman.
Hayır, orada değil abi.
Nereye?
Şura. A V M girişleri olur ya böyle.
Ha tamam.
İlk orta ben gittim. Hop, diamond falan aldım. Demir diamond bir de stick aldım. Aga bak orada sol.
Tamam tamam.
Arkada bir tane lavuk bana yumruk atıyor ama ağzına çakarım seni.
Tamam, sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor. Aga sen ona aa buradaki chest'i al, niye almıyorsun?
Hadi bilmiyorum ki buradaki yeri ya.
Abi gidiyor bana yumruk atıyor, bu nedir ya? Gel lan buraya.
O iki diye.
Abi bende de bir tane dia var. Dia.
<clears throat>
Hop şuradaki chest'i alayım.
Bir dakika, şunun üstünde tiyurt olması lazım.
Abi salon yırtıyor. Orada, onun üstünde değil. Ee, ben alacağım lan. Abi var ya zaten canım az.
Hadi bu tiyurt değilmiş ki.
Ah yırtı değilmiş.
Ha çıktığı şey, ah abi.
Abi adam adam adam.
Kılıçlı mı?
Ama kılıç değil. Yani bana yumruk vurdu sana.
Lan oğlum yumruk atıyor bana. Ba ba ba. Ba. Lan orada alır. Gel lan gel, he he he.
Gel.
He ne oldu?
Dur dur getir bana. Getir. Getir getir getir. Hop. Abi yapılmayacak hayır.
Ha babamlar geldi.
Oh. Yemedim.
He gelmemişler, tamam. Ee, abi şurada, şurada da adam var bir tane.
Gelseydi videoyu kapat. Hani?
Arkamızda. Ha boş yer.
Hani lan?
Boş yer ya, bırak.
Abi yemek var mı bana?
Aa şunlar var.
Dur dur dur. Dur sen. Şuradaki chest'i alayım ben. Aga ben sana o kadar armor atmıştım.
Nerede?
Full, full altın olacaktım neredeyse ya. Nerede?
Hadi Diyan var mı Diyan?
Var bir tane.
Al. Al çubuk.
Var var.
Tamam. Benden gel, bir yere gideceğiz buradan.
Tamam. Neredesin?
Yukarı çıktım oradan. Gördün mü?
Hayır. Olamaz, ağlara takıldım. Abi.
Gel.
Neredesin?
Oradan yukarı çık. Kaptır.
Çıkıyorum abi. Kaptırdım diyor.
Şimdi bak buradan gizli kapı açtım ya ben.
Lan gizli kapı mı var? Oo, ben biliyorum.
Hop. Aha. Burada ne var lan? Gireyim mi?
Gir gir.
Oba double chest. Çık. Nah çıktı bize. Tamam mı double chest? Yemek var mı bari? Yemek çıktı mı? Hmm.
Elma çıktı iki tane.
Bir, bir tane verir misin?
Ah.
Sağ ol. Yapı var. Yapılı yemek istemiyorum. Boşu boşuna. Yani çok zorda kalırsam veririm. Vur bir tane bana. Ama vurmana gerek yok abi. Şimdi aşağı fall damage alacağım. Hop şurada chest var.
Bir dakika gel, şuradaki chestleri de alacağız gel.
Güzel. Dur abi dur dur.
Gel gel.
Dur. Gel sana yemek vereyim.
Gel.
Al. Al bunu.
Gel bak şunun üstünde dur. Gel gel gel, şurada bir yer açtım. Şunun üstünde dur bir tanesini.
Tamam dur.
Hangisinin üstünde duruyor?
İkisi de açık lan. İkisi de.
Bak, o soldakini açık dur.
Soldakinde.
Onu...
Ama sen şimdi dur.
Tamam.
Tamam. Tamam kapat. Al abi bunları al. Al bunları şimdi. Al. Gel. İsmet şu tarafa doğru gitmişti. Ah, evet. Chest. Fırlat. Abi oltam yok. Bok yedim. Ben oltasız oyunu asla kazanamam. Sen gelme. Yatağa gel. Anne anne ne yapıyorsun? Mik mi mikrofon. Oyna. Direkt oyna. Hiç uğraşma. Gel. Oyna mikrofonla.
Geliyor mu şimdi?
Geliyor geliyor tamam.
Tamam.
Erman şey kankamın da yani Erman'ın da bir mikrofonu bir değişik
Bak video dışında hiç oluyor mu böyle bir şey?
olmuyor.
Evet, tek başıma video çekince de böyle bir şey olmuyor. Ya da gidiyor.
Zaten sen tek başına çekince tek başına çekiyorsun.
Ha.
Kanka burada bir tane benim bildiğim craft. Craft. Hop. Aç.
Açsana.
Çekilirsen açacağım kapıyı. Gel. Burada bir şey yok. Burada da yok. Burada da yok. Oha. Bak crafting bir tane. Üç tane. Üç.
Kanka o ciddi an oha buradan hop buraya hop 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 hop. Tamam. Kanka yemek çıktı mı?
Hacı benim chestplate'im yok hiç.
Oo adam adam zengin. Atla abi aşağı.
Allah.
Ha, oo ben de değildim lan şaka maka. Ben diyecektim ha. Nereye atladı? Falan ama iyi gibi. Ya çıkmadım lan olta falan.
Yok. Abi full set.
Oo. Ver o, ver o armorları.
Full set. Ah.
Abi bari oraya atma ya.
Full set diye. Abi gel şurada adamlar var gel. Şimşek çaktı şuraya.
Dur abi dur. Dur dur nerede? Hani?
Bilmiyorum gel benimle.
Abi neredesin?
Önündeyim. Gel bak adam. Evet adam. Kılıcı gösterme.
Adam adam full set.
Kılıcı göster. Abi şu.
Keşke taş kılıcı bırakmasın. Abi orada oltam var.
Bu adamda olta var da. İki tane adam var.
O yere olta.
Gel iki tane adam var.
Dur.
Üç tane. Gel üç tane adam.
Git. Gitme.
Gel gel. Gel kapışıyorlar gel clean up.
Dur. Dur oltayı buldum ya bana yeter. Oo, ben arkalayacağım adamı.
Abi.
Atıyorsun ya. Niye o kadar?
Yapılayacağım.
Niye yiyorsun ki? Yapı.
Ha, dedim adamlar hep bir şey yap.
Dur oklama oklama.
Tamam tamam.
Gel.
Tamam geliyorum ben.
Oku var lan okluyorsun beni. Hop vurdum. İkide iki.
Lan oyun durdu. Hacı ben bu F P S'den biraz zor oynarım.
Abi, bak şu arkadakine ben atacağım fokus.
Aha takıldı.
Sen öndekini alamazsın. Benim <laughs> kadarı. Yani bilemiyorum hangisi pro. Hop hop hop.
Lan vur.
Abi o kepse gider.
Ket. Lan okum bitti.
Abi gel. Gel geri.
Niye?
Full set olmuşsun geri gel. Hop vurdum. Hop. Ah be okum bitti abi. Tam zamanında bitiyor var ya şu. Kanka.
Geliyor.
Oku çektim de adam. Seni vurdum lan. Vur lan ona. Vur vur. Vur bir tane daha.
Lan abi bir kere daha vursam ölecek.
Buz buz. Dur geri gerile.
Ha kendi arkadaşını vurdu.
Yavaş ol yavaş. Yavaş. Yardım abi yardım yardım. Yardım öleceğim. Buz buz buz.
Ya. Oluyor ya. Mik mik mik. Ben birini aldım. Ben birini aldım.
Geliyor mu şimdi sesin?
Geliyor geliyor.
Tamam dal ona dal. Dal dal dal.
At mı?
Su tamam. Süper süper. Lan lan. O.
Kilo Charlie. Tamam. Adam takım değilmiş.
Al diye kılıç.
On tane diamond oldu.
Hadi git al şu elmas kılıcı al, elmas kılıcı al. Yerde elmas kılıcı.
Elmas kılıç bende var.
Al. Hadi chestplate yap.
On tane diamond.
Hadi bende de bir tane var. Deathmatch Deathmatch'teki adamdan da çıkarsa.
Oradan bir... Of.
Bir dakika.
Adam bir bakıyor diamond. Ama alırız lan.
Oho. Video çıktı yani, onda değil.
Yani abi. Adam yok. Hop şöyle ben bir artistleneyim.
Neredesin sen?
Craft'ın yerinde.
Ha, ha, uçaktaki krattım.
Yok yok.
Ortada.
Sen bilmezsin burayı pek fazla kişi bilmiyor.
Tamam. Hadi <laughs> otuz F P S alıyor.
Aga yemek de yok ki.
Hacı adamın hiçbir şeyi yok. Yok bu sensin pardon.
Nasıl?
Taş kılıç yapım dur. Al seni vur. Al kaç diye var? Kalk gel gel buraya gel gel.
Tamam. Tamam sakin ol. Daha yedi.
Dur. Şurada diye var. Kaç diyen var?
İki diye var şu an.
Atsana bana.
Kaç diye var sende?
Beş. Pantolon yapacağım.
Hop yedi. Aa pantolon yapmışız. Bu oyun bende gibi.
Hayır.
Şey kaç tane elman var mı?
Yapalım. Elman var üç tane.
Tamam. Kaç tane altın var?
Sıfır. Kaç tane yapılım var?
Sıfır senin.
Benim de sıfır. Tamam hadi geç köşene başlayalım, videoda uzamasın ya.
Dur abi dur. Hop hop.
Zaten alacaksın ya sen deri set olsan da alacağım ben. Hadi. Bir dakika, kaç tane okum var? on üç tane okum var. Hadi.
Go.
Hadi ok yapmasak direkt kılıç mı kapışsak ya?
Ne? Abi kılıç da alıyorum zaten. Bazı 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 ba ah bari şansın olur lan kılıçta. Mal gibi Efe'ne spam ediyor.
Baba. Fuck. Hayır, okum gitmiyor.
Nasıl gitmiyor lan? Vuruyor ya. Kaç
The fuck. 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 Abi kaç can?
G G. Ee, şu an yedi.
Nasıl gideceksin ya? Oha. Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Görüşmek üzere. Bay bay.
Bye.